26 Kasım 2025 tarihli Resmî Gazete Özeti. 1. Mevzuat, Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği. Bu mevzuatın etkilediği sektör ve meslekler. KamuYönetimi, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Taşra Teşkilatı. Maliye ve Muhasebe Hizmetleri, Kamu Muhasebecileri. Spor ve Gençlik Hizmetleri, Denetim ve İç Kontrol Birimleri. Bankacılık ve Finans, Tahsilat Hesaplarının Yönetimi. Bu yönetmelik, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı özel bütçeli ve tüzel kişiliğe sahip Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerinin bütçe hazırlama, uygulama, muhasebeleştirme ve kesin hesap işlemlerinin usul ve esaslarını belirlemektedir. Temel amaç, hesap ve kayıt düzeninde saydamlık, hesap verilebilirlik ve tek düzenin sağlanması ile mali işlemlerin sağlıklı ve güvenilir bir biçimde yürütülmesidir. İl müdürlükleri bütçeleri, Bakanlık Mali Hizmetler Birimi tarafından hazırlanır ve her mali yılın başından önce bakan onayı ile yürürlüğe girer. İl müdürlükleri, tahsil ettikleri gelirleri doğrudan harcayamaz, bu gelirler ödenek kaydı yapılmak üzere Bakanlık Merkez Muhasebe Birimine aktarılmak zorundadır. Bütçe ödeneklerinin kullanılması, ekleme, aktarma ve tenkis etme yetkisi tamamen Mali Hizmetler Birimine ait olup, ödenek planlaması dahilinde gider gerçekleştirilebilir. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler, bütçeyi stratejik planlara ve performans programlarına uygun olarak hazırlamak ve uygulamak. Tahsil edilen gelirlerin tam ve zamanında Bakanlık Merkez Muhasebe Birimine aktarılmasını sağlamak. Ödenek tahsis edilen amaç ve faaliyetler dışında harcama yapmamak, ödeneklerin amacı dışında kullanılmaması. Şartlı bağış ve yardımları tahsis amacına uygun olarak kullanmak ve ilgili hesaplara yükümlülük olarak kaydetmek. Mali Hizmetler Biriminin nakit ve ödenek planlamasına uymak. Mevzuatın uygulamadaki riskleri, bütçe ödeneklerinin yetersiz kalması veya nakit planlamasındaki aksaklıklar nedeniyle hizmetlerin aksaması riski. Muhasebe ve bütçe işlemlerinde tek düzenin sağlanamaması veya hatalı kayıt tutulması sonucu denetim ve hesap verilebilirlik sorunları. Bağış ve yardımların kabulü ve kullanımı sırasında mevzuata aykırı işlemler yapılması riski, kamu hizmeti karşılığı tahsilat yasağı. İkinci mevzuat, İthalatta haksız rekabetin önlenmesine ilişkin tebliğ, numara, 2025/38. Bu mevzuatın etkilediği sektör ve meslekler. Tıbbi cihaz üretimi ve imalatı, yerli üreticiler. Tıbbi cihaz ithalat ve dağıtım sektörü. Sağlık hizmetleri, hastaneler ve klinikler. Dış ticaret ve lojistik, gümrükleme. Finans ve hukuk danışmanlığı, uluslararası ticaret hukuku. Ticaret Bakanlığı, yerli üretici başvurusu üzerine Çin Halk Cumhuriyeti, ÇHC, menşeli 9018.39.00.29 GTİP'li, anjiyografi kateteri ve PTCA balon kateter ürünlerine yönelik DampingSoruşturması açılmasına karar vermiştir.
Soruşturma, ÇHC menşeli ithalatın dumpingli olduğu ve yerli üretim dalının ekonomik göstergelerinde, karlılık, pazar payı, istihdam, maddi zarara yol açtığı iddiaları üzerine başlatılmıştır. İlgili tarafların, ithalatçı, ihracatçı, ÇHC hükümeti, soruşturma açılış bildiriminden itibaren soru formlarına cevap verme süresi posta süresi dahil 37 gün olarak belirlenmiştir. Normal değerin tespiti için ÇHC'deki üreticilerin piyasa ekonomisi koşullarını ispat edememesi durumunda emsal ülke olarak Türkiye'nin kullanılacağı öngörülmüştür. Soruşturma sürecinde geçici önlemler uygulanabileceği ve soruşturma sonucunda alınacak kesin önlemlerin geriye dönük olarak tatbik edilebileceği hükme bağlanmıştır. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler, İlgili tarafların, ithalatçı, ihracatçı, yerli üretici, soruşturma açılış bildiriminden itibaren 37 gün içinde soru formlarını eksiksiz ve doğru şekilde cevaplaması. Gizlilik kaydıyla sunulan her türlü bilgi, belge ve görüşün makul ölçüde anlaşılabilir gizli olmayan özetini sunmak. Yurt dışında yerleşik firmaların yasal temsilci kullanması durumunda apostilli vekaletname sunması ve tüm iletişimin Türkçe yapılması, soru formu cevapları hariç. Mevzuatın uygulamadaki riskleri, işbirliğine gelinmemesi veya yanıltıcı bilgi verilmesi halinde, soruşturma sonucunun mevcut verilere göre aleyhte belirlenmesi riski. Soruşturma sonucunda ÇHC menşeli ürünlere ek gümrük vergisi, dumpinge karşı önlem, uygulanması ve ithalat maliyetlerinin artması riski. Uygulanacak kesin önlemlerin, soruşturma süresi boyunca geriye dönük olarak uygulanabilme riski. Nokta. Üçüncü mevzuat, ithalatta haksız rekabetin önlenmesine ilişkin tebliğ, tebliğ numara 2024/33'de değişiklik yapılmasına dair tebliğ. Bu mevzuatın etkilediği sektör ve meslekler: demir ve çelik üretimi ve sanayisi, yerli üreticiler, İthalat ve ihracat şirketleri, metal işleme ve kaplama sanayisi, gümrük müşavirliği ve lojistik hizmetleri, İnşaat sektörü, malzeme tedariki. Bu tebliğ, ithalatta haksız rekabetin önlenmesine yönelik daha önce yayımlanan 2024/33 sayılı tebliğde teknik bir değişiklik yapmaktadır. Yapılan düzenleme, önceki tebliğin ek -1 tablosunda yer alan belirli bir gümrük tarife istatistik pozisyonuna, GTİP, ilişkin satırı değiştirmektedir. Değişiklikten etkilenen GTİP kodu 7212.60.00.19.29 olup, bu kod genellikle kaplanmış veya boyanmış yassı haddelenmiş demir veya çelik ürünlerini kapsamaktadır. Bu revizyon, ilgili ürün grubuna uygulanan dumpinge karşı vergi veya diğer haksız rekabet önleme tedbirlerinin kapsamını veya oranını güncellemeyi amaçlamaktadır. Tebliğ, yayımlandığı tarihte derhal yürürlüğe girmiş olup, hükümleri Ticaret Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler, İthalatçıların ve gümrük müşavirlerinin, 7212.60.00.19.29 GTİP kodlu ürünler için güncellenen haksız rekabet önleme tedbirlerine, vergi, harç, uyması. Gümrük beyannamelerinde yeni tarife pozisyonu ve ilgili tedbirlerin doğru şekilde uygulanmasını sağlamak.
Yerli üreticilerin, haksız rekabet önleme tedbirlerinin uygulanmasını takip etme yükümlülüğü. Mevzuatın uygulamadaki riskleri, İthalat maliyetlerinin değişmesi nedeniyle tedarik zinciri planlamasında aksaklıklar yaşanması. Yanlış GTİP beyanı veya eksik vergi ödemesi durumunda idari para cezaları ile karşılaşma riski. Piyasa fiyatlarında ve rekabet koşullarında ani değişiklikler meydana gelmesi. Kanala abone olup, bildirimleri açarak güncel mevzuatı takip edebilirsiniz.